Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Nikula Star marka 2 in 1, yani hem saç maşası hem saç düzleştiricisi olarak kullanacağınız bir cihazdan bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere kuaförler kapalı, kuaförlerle beraber toplu kullanacağımız her yer kapalı koronavirüsünden sebep, ama yine kadınlarımız güzelliğinden bakımından eksik olmasın diye sizlere bir cihaz tanıtmak istedik.
Aslanım geliyor. Sen şuraya gel. Dur şimdi gebereceğim. Dur aslanım.
Bu cihaz gayet kullanımı basit. Saçınızın yıpranmasını vesairesini önleyebilmek için seramik tabana sahiptir. Hemen şu şekil çıkartalım ürünü kutu içerisinden ve kısaca ürünümüzden bahsedelim. Ürünün içerisinden bir adet gördüğünüz gibi İngilizce kullanım kuralım kılavuzu çıkmaktadır. Şunu kenara kaldırdıktan sonra da zaten direkt ürün çıkmaktadır ürün içinden. Kutu içerisinden. Şöyle gördüğünüz gibi seramik bölümümüz vardır. Bir adet gördüğünüz gibi maşa kısmı ve şöyle de açtığınız zaman düzleştirici kısmı yer almaktadır. Cihazda bakın şurada zaten yazıyor hangi bölümü kullanmak isterseniz ona göre mandalını açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle yandan gösterelim. Şurada gördüğünüz gibi yani curl diyor, bukle anlamındadır. Şöyle yaptığınız zaman bukle olarak, yani dalgalı yaptığınız zaman saçlarınızı bu kısmı kullanacaksınız. Arka tarafta da straight, yani düz dediği bölüme bastığınız zaman da bizim bildiğimiz düzleştirici kısmı açılmaktadır. Diğer taraftan da bastığınız zaman maşa kısmımız devreye girmektedir. Gelelim ürün nasıl çalışıyor? Üründe bir adet açma kapama düğmemiz vardır. Şurada da genel olarak sıcaklıklarından bahsedilmiştir. Gördüğünüz gibi 160 derecede özel bir ayrıntı vardır. İster yani ideal sıcaklığı 160 derecedir. İster 200 dereceye çıkartabilirsiniz. İster 120 dereceye düşürüp daha farklı şekilde 5 kademe ayarını istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Kademeleri bu tuşlar sayesinde ayarlıyorsunuz ve cihaz yeterli ısıya geldiği zaman kullanmaya başlıyorsunuz. Ürünü gördüğünüz gibi yanınızda ekstradan düzleştirici, işte maşa taşımanıza gerek kalmadan tek bir cihazla her ikisini de halletmiş oluyorsunuz. Sadece korona zamanında sizin derdinize derman olacak bir ürün değil. Aynı zamanda koronanın etkisi geçtiği zaman hemen gittiğiniz tatilde iki cihaz yerine tek bir cihaz taşımış olacaksınız. Zaten şık tasarımı gördüğünüz gibi renk uyumu da gayet başarılı. Seramik olan bölümün sayesinde de saçlarınız daha az yıpranma sağlayacaktır.
Peki niye? Sordum mu niye dedim. Niye kral? Manyak olabilir. Nasıl gerek?
Gayet de başarılı ve kolay kullanıma sahip. Bildiğiniz üzere dalgalı görünüm için curl kısmını, yani maşa bölümünü zaten sizler daha iyi biliyorsunuzdur kullanmasını.
Ya iyi
Düzleştirme için de straight bölümüne bastığınız zaman yani düzleştirici kısmını kullanıyorsunuz ve bu şekilde saçınıza istediğiniz şekli, istediğiniz Dalgalı hacimli saçları ya da düz şekilleri vererekten rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dediğimiz gibi iki cihazın bir görevini yapıyor. Bu sayede çantanızda iki tane cihaz değil bir tane cihaz taşıyacaksınız. Gördüğünüz bu ürün ve bunun gibi birçok düzleştirici, saç şekillendiricisi ve saç maşalarını kalitelial.com sitesinde bulabilir ya da videonun altındaki linkten bu ürünü sipariş geçebilirsiniz.